Kenan'ın her şeyini biliyorum, seni ona yaklaştırırım. Niye inanayım sana? Kenan, Eyşan'la evleniyor. Kenan'ın evine taşınacaklar. Can'ı da oraya alacaklar. Eyşan'ı ikimizden de aldı ezel. Can'ı da alsın ister misin? Can'ı Kenan yetiştirsin ister misin? Biz üçümüz, sen, ben, Ali eski günlerdeki gibi biz bu adamı indiririz. Ben içerideki adam olurum, sen plan yaparsın, Ali de tetiği çeker. Masaya otur. <gülüyor> <gülüyor> Kağıdı al. Ne yazacağım? Oğluna bir mektup yazacaksın. Bana yaptıklarını yazacaksın. ben sana... Her şeyi. Onun babası olmadığını. Onun babasının benim olduğumu da. Delirdin mi sen? Yaz. Yes. Ali. Tefo'yu sen öldürtmüşsün Cengiz. Karşılığında Kenan'ı vereceğim size. Tefo'yu ben öldürttüm demişsin Cengiz. Bir lafınla karşılığında şimdi de Ezel bir lafıyla seni öldürtecek bana. Yes, Cengiz. Bakın ben... Yaz Ben buraya size yardım teklif etmeye geldim. Yaz! Yes. Ezel yazdırma bana bunu. Buraya sana güvenip de geldim. konuşalım mı? Şimdi inandınız mı bana?